Karakteri. İnce bir font olmasını istemiyorum. Buradan daha böyle e, sert, daha böyle kendini belli eden bir font olursa daha iyi olur. Evet, bu daha güzel. Şimdi bunu biraz küçültelim arkadaşlar. on punto, dokuz punto olabilir mi? sekiz punto olarak ayarlayalım. Bu şekilde bunu e, yerleştirdikten sonra biraz bunu e, içeriye doğru basabiliriz bu şekilde kenarlarından. Ctrl Shift'e basarak biraz daha açalım. Bir de Impact'i denemek istiyorum arkadaşlar. Burada Impact Impact yazı karakterini denemek istiyorum. Evet, bu daha bir oturaklı oldu. Daha bir kendini belli ediyor. Evet. Şimdi şurada e, bu kitabın yazarıyla ilgili bir isim, e, kitabın e, programın tanımıyla ilgili bir isim olabilir. Cinema dört D diye işte e, ya da ne bileyim burada bir kitabın yazarıyla ilgili bir isim olabilir. E, isim olarak e, isim yazalım buraya arkadaşlar. Kontrol J yapalım. Şuradaki yazıyı e, siyaha çevirelim. Siyahtı, bunu beyaza çeviriyoruz. Ya da şöyle yapalım. Buradan tekrardan e, bir yazı sekmesi açıyoruz. Bunu beyaza çeviriyoruz. Bu arkadaşlar kitabın yazarının ismi olarak belirledik bunu. Biraz daha büyükçene bir e, yazı karakteri seçiyoruz.
Impact bunun üzerine gayet güzel gitti arkadaşlar. Ee, da gayet de hoş oldu. Sert ve okunaklı bir yazı oldu. Ee, şuraya da e, programın ismini yazacağım arkadaşlar. Tekrar burada yazı sekmesini tıklıyorum. Olarak yazdım arkadaşlar. Ee, buradaki on sekiz puntoluk yazı karakterini e, otomatik olarak burada uyguluyoruz. Kontrol V yapıyoruz. İkisinin aynı hizada olmasını istiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar e, bunu buraya yerleştirdik. E, şuradaki bant, bu bantı biraz daha kısabiliriz. Evet, bu bantı biraz daha kısalım. Çünkü e, biraz daha yukarıda olursa e, biraz daha hoş gözükebilir. E, buradan üst bantı şuradan tutarak biraz daha yukarıya doğru kısıyoruz. Sonra buradaki yapmış olduğumuz e, görseldeki yazıları yukarıya doğru biraz daha çekelim. Şuradaki görselimizi biraz daha yukarıya çekeceğiz. Görseli seçiyoruz arkadaşlar. Klavyemizin yukarı tuşuyla görseli yukarıya doğru kaydırdık. Böyle görüyorsunuz. Şuradaki yazı karakterini e, belki biraz daha büyütebiliriz. E, burada bir şeyler yapabiliriz. Bunu on sekiz değil de yirmi dört yapalım. Bunu da yirmi dört yapalım. Evet, bu şekilde biraz daha küçülteceğiz. Bunu e, yirmi bir yapalım. Bunu da yirmi bir yapalım.
Enter diyoruz. Gayet oturaklı oldu arkadaşlar. Bu şekilde e, çalışmamızı bu şekilde yerleştirdik. Her ikisini seçiyoruz. Yukarıya doğru centerliyoruz. Aşağıya doğru centerladık. Bu şekilde çalışmayı e, böyle yaptık. Şimdi diyeceksiniz ki e, şuradaki çizgi dışarıda kaldı. E, bu gözükecek mi? Çünkü yok arkadaşlar, bu gözükmeyecek. Çünkü buradan bıçak izi geçeceği için buradaki e, yukarıda kalan kısım komple kesilmiş olacak. Yani şu kısım komple şuradan itibaren kesilmiş olacak. Böyle bir çalışma hazırlıyoruz biz kendimiz için. E, logolara bakalım. Hemen hemen iyi arkadaşlar. Şimdi biraz küçültüyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Tekrar büyütelim biraz daha. Evet. Bu şekilde e, çalışmanın ön kısmını, üst görsellerini ayarladık. Yazılarını ayarladık. Şimdi e, aşağı kısımda neler yapacağız onlarla ilgili bilgiler vereceğim sizlere. E, burada e, tabii ki programla ilgili bilgileri yazarken e, burada da bir şeyler yaratmak zorundasınız ya da e, görselin üzerinde yazılabilir bunlar. E, burada alttaki bant böyle kalacak arkadaşlar. E, burada tekrardan bir bant daha çekebilirim. Buraya bir yazı yazabilirim ya da iç yazmam bu şekilde de çıkarabiliriz bu e, kitabı böyle, bu tasarımı böyle de çıkarabiliriz. E, ben aşağısının boş kalmasını istemiyorum. E, buraya da bir şeyler yerleştirilebilir diye düşünüyorum. Tabii ki bu tasarım mantığına kalmış bir şey. Zihnimdeki tasarımı ben buraya uygulamaya çalışıyorum. O yüzden e, buradaki siyah bantın üzerine gelebilecek yazıları, görselleri zaten e, hazırlamıştım daha önceden ben. Onları çalışmalarını hazırlamıştım. Onları bunun içerisine çekip bırakacağım. Ve e, şundan da e, şununla ilgili de bilgi vereyim size arkadaşlar. E, çalışmalarınızı yaparken daha çok var olan e, görsellerin renklerinden yararlanırsanız e, sizler için bir referans olur. Yani görsel tabaka üzerinden renk seçerseniz Eyedropper Tool'la o renkleri oraya uyguladığınız anda bir görsel bütünlük olmuş olur. E, bunu unutmayın arkadaşlar. Daha bir e, çalışmanızda daha bir e, bütünlük olmuş olur. Bunu unutmayın. Bu size bir tüyo olsun. E, şimdi e, burada farklı bir şey yapacağım. Şuraya tekrar şu siyah bantın üzerine küçük böyle çaprazlama eğimli bir bant çekeceğim. Ve bu bantı üzerine bir görsel eklemesi yapacağım. Ee, şuradan Buraya göre tekrar bir bant daha çoğaltalım. Alt bantın üzerine kontrol J ile tekrar bir bant çoğalttım. Ve bu bantın e, belli bir kısmını keserek üzerinde kalmasını sağlayacağım. Burası biraz dar gibi geldi. Evet. Bu biraz iyi gibime geliyor. Ama biraz dar gibi yine de. Şuradan itibaren yaparsak biraz daha içeriye alalım. Bu şekilde arkadaşlar bu bantın üstündeki bantı tekrardan böyle bu şekilde kestim. Gördüğünüz gibi e, burada siyahın üzerinde bir bant daha var ama e, burada köşede bir yerde. E, buraya köşelik yazayım. Bunu nasıl yaptı? Nasıl oldu bu? Bunu göstereceğim size. Şöyle bir şey var burada aslında. Biz bunun rengini değiştireceğiz arkadaşlar. Köşeliğin rengini değiştireceğiz. Ee, tekrar Color Overlay'e girelim arkadaşlar. Ee, buradan renk aracımı Color Picker'ı açalım. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce size bahsettiğim e, renkleri nasıl seçeceğimiz, hani renk diyagramını e, tasarımımıza nasıl uygulayacağımızı buradan sizlere gösteriyorum. Daha çok bunları e, yapacağımız çalışma üzerinden seçersek e, bir bütünlük oluşturmuş oluruz aslında. Yani e, çalışmamız bize referans veriyor arkadaşlar bununla ilgili. Biraz küçültelim, görelim nasıl oluyor diye. Buradan seçelim. Evet, bu gayet hoş bir renk oldu arkadaşlar. Okey diyorum. Buna da okey diyorum. Buradan kapatıyorum bunu. Böyle küçülttüm arkadaşlar. Buraya bir e, kamera logosu vardı. Onu alacağım arkadaşlar ben. E, Illustrator'a giriyorum arkadaşlar. Daha önce çizmiş olduğum e, kameranın görselini e, buraya alacağım.
Kontrol G yapıyorum. Kontrol C yapıyorum. Photoshop'umu açıyorum. Kontrol V yapıyorum. Tekrar arkadaşlar Kontrol C yapıyorum. Kontrol V yapıyorum. Smart Obje olarak görselimi buraya çekiyorum. Biraz küçültüyorum görselimi. Evet. Biraz yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Burada e, kamera yazıyorum. Bunu da yukarıya çekiyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde e, kameramızı da buraya yazdık arkadaşlar. Şimdi buraya bir yazı gelecek. Burada bir logo gelecek. E, bu yazı ise arkadaşlar e, programın kendisiyle alakalı bir yazı olacak. E, tekrar e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada yazı sekmesini tekrar açıyoruz. E, buraya e, Maxon Cinema dört D yazıyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya çekelim, görelim yazıyı. Ne yazdığımızı görelim. İç.